Merhaba hanımlar, Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz bayram şekeri gibi rengarenk olacak arkadaşlar. Rengarenk oya istiyorsanız bu oyayı rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar, bu oyamın yapımında şöyle altın başak ipi kullanıyorum. Her zaman kullandığım yeşil rengim, mavi, pembe ve sarı renklerimi de kullanacağım arkadaşlar. Numaraları olmadığı için şu anda numaralarını veremiyorum arkadaşlar. Hemen örneğimizin yapım aşamalarına gelelim. Hanımlar, beni Canan İğne Oyaları Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Orada da yaptığım örneklerin fotoğraflarını paylaşıyorum. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup her gün yüklediğim yeni iğne oyası modellerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ilk önce zürafasını çekiyoruz. Daha sonra örneğimizi kuruyoruz. Örneğimizin ilk aşaması şöyle pırpırlarımız var arkadaşlar, yapraklarımız var. E, kolay iki aşamadan oluşan bir model. Şimdi hemen bir tane pırpır yapıyorum. Zürafa yapıyorum, pardon. Daha sonra bir tane daha zürafamı yapıyorum. Geriye geliyorum. Bir tanesini birlikte yapalım arkadaşlar. Geriye geliyorum. Hemen buraya yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yana bir pırpır daha yapıyorum. Yukarıya ipimi aldım. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha pırpır yapıyorum. Aynı boyda. Küçük küçük yapıyoruz arkadaşlar. Oyamız çok büyük durmasın diye. Elimizden geldiği kadar şöyle aynı boyda olacak şekilde küçük pırpırlar yapıyoruz. Hanımlar, eğer zürafa çekiminde, yapımında zorluk çekiyorsanız videom iki yüz sekizinci videomu izleyebilirsiniz. Orada bütün püf noktalarıyla zürafa çekiminde anlattım arkadaşlar. Bu videodan faydalanabilirsiniz. Tekrardan iki tane daha en sonuna pırpır yapıyorum. Ve alttaki zürafamı sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zürafaya ipimi indiriyorum. Şöyle örneğimiz şöyle çok hafiften meyletecek aşağı doğru arkadaşlar. Çok bol yapmayalım. Sıkıştırıyorum ve aynı örneği devam ediyorum. Örneğimizin ilk aşaması böyle hanımlar. Gayet kolay bir model. Şimdi diğer aşamaya geçmek için ben ipimi değiştireyim hanımlar. Bakın şöyle güzel yapraklarımızı elde ettik. Arkadaşlar, renkli ipimi aldım. Bakın şöyle bir tane boş bir tane dolu olacak şekilde ayarlayacağız örneğimizi. Şu en baştaki pırpırıma şimdi hemen buraya ipimi bağlıyorum.
Arkadaşlar şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Hemen ipimi yürüttüğüm ipimi kesiyorum. Arkadaşlar şimdiki örneğimiz Keloğlan modelini yapacağız buraya. Çeviriyorum şöyle. Hemen buraya aynı yere bataraktan Keloğlan'ımı yapacağım buraya. Şöyle çevirdim. Etrafından döndüm. Şöyle tutuyorum ve etrafından döndürüyorum hanımlar. Tekrardan çeviriyorum. Bir defa bu tarafa döndüm. Bakın şöyle. Tekrar çevirdim. Bu tarafa bu defa ipimi alıyorum. Şöyle etrafından döndürüyorum. Tekrardan döndürüyorum. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Tekrardan sonuncu artık bu arkadaşlar. İpimi aldım. Şöyle elimle düzenliyorum. Ve yerleştiriyorum yerine şöyle arkadaşlar. Sonra şöyle parmağımızla şöyle sıkıştıralım. Eli ütümüzü yapalım. Şimdi hanımlar küçük bir zürafayla yanındaki diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Şimdi aynı işlemi buraya yapacağım arkadaşlar. Tekrardan bir pırpır yaptım. Çevirdim. Geriye. Etrafından dolandım. Sıkıştırdım. Tekrardan döndüm. Tekrardan etrafından dolandım. Şöyle ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. Bunu biraz daha bol kaldı. Ve sıkıştırıyorum. Şimdi tekrar çeviriyorum ipimi. Tekrar çeviriyorum. Son oluyor artık arkadaşlar.
İkincisini de yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle düzenleyeceğiz daha sonra. Şimdi tekrardan buradaki bakın en üstteki pırpırımıza geçiyoruz artık. Şöyle ayarlayacağız bunları daha sonra. Şimdi buna tekrardan bir zürafa ile geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Buraya da keloğlanımı yerleştireceğim arkadaşlar. Örneğimiz çok güzel olacak. Rengarenk. Çevirdim. Etrafından dönüyorum. Ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. Tekrardan çevirdim. Etrafından dönüyorum. Sıkıştırıyorum. Tekrar çeviriyorum. Şöyle ayarlıyorum elimle. Keloğlan yapmak biraz arkadaşlar zahmetli. Tekrardan çeviriyorum son defa artık. Bunu son turumu atıyorum. Şöyle ayarlıyorum ve sıkıştırıyorum. Şöyle elimizle düzenleyeceğiz. Daha sonra da ütüye, ütü yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ayarladık. Keselim. Buraya ufak bir çakmak tutacağım arkadaşlar. Şimdi ipimi değiştireyim. Diğerine geçelim. Hanımlar tamamladım mavi. Şimdi bu bir tane dalı atlıyorum ve diğerine geçiyorum arkadaşlar. Diğerini hemen böyle ipimi bağlıyorum şuraya. Aynı yaptığım işlemi burada da gerçekleştireceğim arkadaşlar. Bu defa sarısını yapacağım. Şurada düğüm oluştu. Şöyle düzenliyorum. Hemen buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın etrafını dolanaraktan bir keloğlan modelini uyguluyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım. Evet, sıkıştırdım. Şimdi tekrar çevirdim. Yine çeviriyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum.
Tekrar döndürüyorum. Şöyle elimle de düzenliyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Kameranın karşısında yapınca biraz daha zorlanıyoruz arkadaşlar yaparken. Çünkü biraz daha kendimizden uzak tutuyoruz. Şöyle yaptım. Şimdi hemen diğer pırpırıma geçiyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Ve Keloğlanlarımı yapacağım. Hanımlar ben şimdi bunları tamamlayayım. Bir de pembeden yapayım ve son halini sizlerle paylaşayım bayram şekerlerimi. Hanımlar örneğimi tamamladım. Diğerlerini de yaptım arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel çıtı pıtı şeker gibi bir oya oluyor. Yazmalarınızı böyle rengarenk süslemek istiyorsanız bu modeli tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz böyle Keloğlan yapımında biraz belki zorluk çekebilirsiniz ama eliniz alıştığı zaman hızlı hızlı seri bir şekilde yaparsınız arkadaşlar. Bakın şöyle uzaktan da tutayım. Şöyle arkasını da göstereyim. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.